Herkese selamlar. Koç burçları için 2023 yılını değerlendirmek üzere karşınızdayım. Öncelikle büyüklerden başlayalım. Jüpiter 22 Aralık 2022'de burcunuza giriş yaptı. Dolayısıyla siz daha yeni yıla girmeden şanslar kapıyı çalmış olabilir. Çünkü biliyorsunuz en büyük iyicil dediğimiz Jüpiter birinci evinizde ve dolayısıyla sizlere şans, kısmet, bereket getiriyor olabilir. Kendisi 17 Mayıs'a kadar, evet 17 Mayıs'a kadar burada bulunacak. Daha sonra Boğa burcuna ilerleyecek. Yani neredeyse yılın yarısı kadar burcunuzda olacak. Bu süreyi iyi kullanmaya da bakın. Bu süreçte Jüpiter bolluk, bereket gezegenidir. Ancak aynı zamanda birinci evinizde bulunduğu sürece sizi de büyütmeye çalışabilir. Kilonuzu korumaya özen gösterin. Daha sonra Boğa burcuna ilerleyecek dedik. Bu da ikinci evinize giriyor olduğu anlamına gelir. Burada kazandığınız paralarla ilgili bir takım hareketlilik, artış söz konusu olabilir. 17 Mayıs'tan sonrası için söylediklerim. Jüpiter'in dışında Satürn de bu sene yer değiştirecek. Şu anda hali hazırda Kova burcunda ilerliyor. Ancak 8 Mart'ta Balık burcuna giriyor olacak. Biliyorsunuz Balık burcu sizin 12. eviniz. Buraya giriş yaptıktan sonra biraz daha kapalı alanlarla ilgili hastaneler ve biraz da bilinç dışıyla ilgili, psikolojimizle ilgili bir takım sınavlarımız ve zorluklar önümüze gelebilir. 12. ev çok sevdiğimiz bir ev olmadığı için biraz da arkanızı kollamanızı öneririz. Çünkü 12. ev gizli düşmanlarımızı da anlatır. Dolayısıyla güçlü, otoriter devlet kurumlarıyla bağlantılı bir takım zorluklar ve güçlüklerle uğraşmanız gerekebilir 3 Mart'tan sonra. Satürn'ün dışında Plüton da burç değiştiriyor olacak. Kova burcuna ilerleyecek. O da 24 Mart itibariyle Kova burcunda olacak. Bu da sizin 11. eviniz. Artık 10. evinizden 11. evinize giriyor olacak. Dolayısıyla burada yapacağı ilk şey sosyal çevreniz, gruplar içindeki yeriniz, umut ve hedeflerinizle ilgili bir takım konular üzerinde çalışmaya başlayacak. Plüton ağır ve derinden işleyen bir gezegen olduğu için çok hemen etkisini hissetmeyebilirsiniz ama yavaş yavaş bir dönüşümün geldiğini bilmelisiniz.
Üç büyükler böyle. Peki ay düğümleri ne durumda? Buna da bakalım. Ay düğümleri de 18 Temmuz itibariyle burç değiştiriyorlar ve Koç terazi aksına ilerleyecekler. Artık tutulmalar hem Koç terazi hem de Boğa akrep aksında olmak üzere iki şekilde gerçekleşecek. Yine yıl içinde 4 tane tutulmamız var. 2 ay tutulması, 2 güneş tutulması. Bunların da tarihleri yine bu seneki gibi benzer aralıklarda olacak. Ve bir ilki 20 Nisan'da güneş tutulması Koç burcunda, sonrasındaki 5 Mayıs'ta ay tutulması 14 derece Akrep burcunda, sonra 14 Ekim'de bir güneş tutulması var Terazi burcunda ve 28 Ekim'deki ay tutulması da yine Boğa burcunda gerçekleşiyor olacak. Hepsi hayatımızda önemli dönüm noktalarını getiren önemli gelişmeler olarak ortaya çıkacaklar. Bunlara ay ay tabii yine bakmak mümkün ama genel anlamda yıl bazında baktığımızda önemli değişiklikler bizi bekliyor. Çünkü bu sabit akslardaki tutulmalar artık öncü akslara da geçiyor olacak. Hayatımızda kalıplaşmış, sabit olan bir takım şeylerin dengeleri değişirken bazı şeylerin de sizin burcunuzun da işin içinde olduğunu düşünürsek Koç terazi aksı anlamında bir takım değişiklikleri, önemli değişiklikleri hayatınıza getireceğini söyleyebiliriz. 18 Temmuz'dan sonra demiştik ay düğümleri yer değişecek ve ilki 20 Nisan, daha sonraki 14 Ekim, bu iki tutulma sizler için çok daha önem arz ediyor bana göre. Çünkü burcunuzda gerçekleşiyor olacak. Umarım hayırlar getirsin. Onlara da ayrıca bakacağız. Peki bunun dışında başka neler olabilir? Yıl içinde genel manada şu an yönetici gezegeniniz Mars'ın İkizler Burcu'nda retro oluşu artık Ocak ayının sonlarına doğru sonlanıyor ve yavaş yavaş düz seyrine geçiyor olacak. Bu da sizi rahatlatacaktır. Çünkü tekrar eden bir takım düğümler, düğüm haline gelmiş işler artık yavaş yavaş ilerlemeye başlayabilir. Sürekli başa sarmalar ve biraz da fitne fücur giden <laughs> işler artık daha normalleşecek gibi görünüyor. Ve üçüncü evinizdeki bu hareketlilik artık Mars'ın ilerlemesiyle beraber yoluna girecektir. Yani ticari işleriniz, eğitimleriniz, Akrabalarınız, yakın çevreniz ve zihinsel faaliyetleriniz, yani bir takım şeylere artık takılıp kaldıysanız bunlar bitiyor olacak. Bu güzel bir haber. Ancak tabii yeni yıla girerken artık şu an itibariyle 27 Aralık'ta Merkür'ün de retro harekete giriyor oluşu ve Ocak 22 itibariyle retrosunu bitiriyor olması tabii ki bizleri ve yine sizleri etkileyecek. Çünkü Mars ve Merkür arasındaki karşılıklı ağırlama ikisini ilgilendirdiği için sizlerin de işlerinizde biraz tıkanıklık, sıkışıklık getirecek gibi görünüyor. Ancak retrolar bittiğinde her şey yoluna girecektir. Bunun dışında Merkür yıl içinde birkaç kez daha retro yapacak. Ve bunun dışında Venüs de bu sene retro harekete girecek yılın sonuna doğru. Dolayısıyla bir takım işlerimizde, anlaşmalarımızda, yolculuklarımızda, ticari ve eğitim hayatımızda, para ve aşk ilişkilerimizle ilgili sorunlar, gecikmeler, eski konuların gündem olması ve çözümsüz durumlar önümüze gelebilir gibi görünüyor. Ancak aşılamayacak hiçbir şey yok. Jüpiter burcunuzda güzel haberler, güzel, mutlu gelişmeler getirecektir diye düşünüyorum. Herkese sevgi ve selamlar.